Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Eren. Yine karşınızdayım. Yine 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 karşınızdayım. Arkadaşlar yorumlara, yorumlara yazar mısınız bu kaçıncı video? Lütfen. Yazın, bilmek istiyorum. Şöyle bir yazın kaçıncı video. Tamam, vallahi merak ediyorum. Şimdi bugün sizinle birlikte Brawl Stars'taki tüm görevlerimi bitirmeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Tamam mı abi? Brawl Stars'taki görevler bitene kadar bu videoyu bitirmeyeceğim. Yani yarısını bitiriyorum ya da şeyini. Baba geliyor. Şuradan geliyor. Lan orada mıydın? Arkadaşlar bize göz dikiyorlar, ben söyleyeyim. Bakın burada oynamayacağım. Bununla oynamayacağım arkadaşlar, vazgeçtim. İlk önce bu haritada bir kasalım. Şöyle güzel bir karakter. Ya Sprout almayayım hatta ya. Arkadaşlar şansa bakar mısınız? sekiz bin kupayım. on bin kupa olunca Stu geliyor bana. Arkadaşlar olmuyor işte, hayat böyle geçmiyor. Evet, hemen sekiz bit alıp maçımıza girelim. <clears throat> Baba bize gelecek şimdi. Selamın aleyküm. Salak gibi öldü lan. Neyse, önemli değil. Oo, oraya gitmeyeceğiz. Aslında Sprout alsaydım oraya girenleri kapatabilirdim. Sonra yalvara yalvara şey yapardım. Oha! O neydi lan? Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar bir saniye lütfen. Arkadaşlar özür dilerim. Ya telefonumdan birisi aradı da beni. Ya ne diyor arıyor, diyor ki ev e, internetsiz kalmak istemiyorsanız Turkcell'in internetinden alabilirsiniz falan filan diyor. Sinir oldum. Selamun aleyküm.
Oha! Arkadaşlar. Ya bizimle tim yapmamış ya. Aga ya. Şimdi burada bir müzik gelmesi lazım da. O müziği yapacak şeyimiz yok. Önemli değil. Arkadaşlar şu sekiz bitin bir tipine bakar mısınız? Sanki Allah'ın boyuna bir can vermiş. Elleri kolları vermiş Allah buna. Yani çok garip değil mi ya? Çok garip değil mi? Gelme lan. Yani çok garip değil mi? Allah'ım sanki buna el kol vermiş. Ulan salda alayım şunu. Gebereceğim lan. <coughs> Ey. Arkadaşlar bu arada şu canlı derslerden bıktım ya. Adamlar sabah akşam ders yapıyor. Sabah sekizinde kalkıyorum. Dersim ak- akşam akşam da anca bitiyor. Şurada bir bo vardı. Ha lan sekiz bitmiş. Lan yürü git. Ha gerzek öldü. Kanka bir salsana ya. Ama ayıp oluyor. Ama ayıp oluyor kardeşim ya. Oha bu bot mu lan? Ya hayır ya. Nasıl yani? Adam alamadın mı? Yok artık. Neyse biz Emz alalım. En çok haritada sanırım Emzi oynuyor. Ya Emz bence güzel değil arkadaşlar. Hasarı az. Ama uzaktan atınca eh işte. Sen bana mı geliyorsun oğlum? Ya abi ya bu bot mu? Ha öyle durmuş bekliyor. Salak gibi. Ya arkadaşlar bu bul var ya iyi kasıyor. Oha. Şöyle bir verelim coşkuyu. Evet. Sırada bulalım mı? Selamünaleyküm. Tamam bunu aldık şimdi. Sıradaki adam nerede? Sanırım o da saklandı. Anam bo. Gel lan. Allah.
<coughs> Pardon, adam iyi vuruyor. Yani büyük ihtimal ben kazandım. Neyse önemli değil. Pardon, önemli. Önemli.
They say she's too wrapped
Arkadaşlar en son bir ile Sprout çıkardım. Ee, geçen gün evde parti yaptık. Şaka yapıyorum oğlum, ne partisi lan, virüs var.
They say she's too wrapped
Hani karakter çıkarma partisi desek virüs partisi olur bence. Lan geliyor. Lan geliyor. Lan ne kızdın amca, ben sana ne yaptım? Ha bu geçen şeyde, geçen maçtaki öldürdüğüm şeydi la. Gel lan buraya. Bir de artistik taslıyor. Teşekkür ederim kanka. Teşekkür ederim, çok naziksin. Va Tamam, hiç nazik değilsin. Sözümü geri alıyorum. Evet, buradaki görev bitti arkadaşlar. Sıradaki göreve gidebiliriz. Bu arada görev diyorum ya. Operasyon gibi düşünelim. Kar yağ ince ince asker halinice bir operasyon var bu gece. Vur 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 dağcı komando vur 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 dağcı komando. Vallahi bu şarkıyı ezberlemişim lan. Lan pis Byron git. Kötü Byron. Kötü Byron. Beni öldüren kötü Byron. Ve Lo. Lan! Lan yürü git. Ulan Stu beni niye kurtarmıyorsun orada?
wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ya arkadaşlar şu şeyleri... Ananı avradını! Ne yapıyorsun lan orada pislik herif? Ödüm koptu lan. Lan! Lan senin ultin ne ara doldu lan? Lan senin ultin ne ara doldu?
Hashtag haters.
Yes! Birini aldık. Edgar da büyük ihtimal burada. Vallahi doğru tahmin etmiş. Kız kaç. Sen karışma. Benden kaçış yok. Ben kaçınmazım. Lan sen ölmüş müydün? Byron amca yürü git. Byron amca yürüyüp gider misin? Oha aynı anda öldük lan.
They say she's too wrapped up in herself.
Vıcı vıcı kıcı vıcı. Gel lan buraya. Atlayamayacaksın, kaçamayacaksın, uçamayacaksın. Adam atladı, kaçtı, uçtu. Dediklerimin hep tam tersi oldu arkadaşlar. Oha hepsini ıskaladı oğlum. Arkadaşlar bir kilo alacağım. Tamam iki kilo oldu. Onu iki kilo çıkartalım. Allah şunu.
Alan. Alan ya. Alan Baker ne alaka? Oğlum ya.
I'm only here for the
Tamam arkadaşlar, evimizin görevini iptal ediyorum.
Crying.
Ya arkadaşlar harita görevi yapalım bence. Çifti seçelim. Şimdi çifti en iyi ne olur arkadaşlar? Poco bence. Tamam, bunu deneyelim. <coughs> Pardon, hastayım da. Ulan çıka çıka sekiz bit mi çıktın? Ya bir de gülümsüyor ya. Ulan tek dalıyorum cepheye. Cepheye tek diyorum be, tek. Oha oha. Lan. Lan ölüyorum ölüyorum. Lan ölüyorum. Ölüyorum, ne yapıyor ya? Valla bu sekiz bitin aklının içine tüküreyim ya. Gel lan. Nani hala. Sana hala diyeceğim. Hop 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 hop. Ölmem ki. Öl o, lan öldüm ki. Lan. Oğlum yapma yapma. Tamam öldü ki. Oha beleşçi. Beleşçi. Gel lan buraya. Lan Dynamike mıydı lan bu? Abi ciddi olamazsın. Vallahi Dynamike mıydı? Sen arkamda kal. Gebereceksin zaten. Oha, Dynamike iyi oynuyor lan. Adam yüzde doksan beş ihtimalle kaza ölecek. Ve benim gitarımın kötü şeyle ölecek diğeri de. Yay. Yay. Arkadaşlar şimdiki açacağımız kutuyu bilmek istiyorum. Önemli olabilir. Ya abi be. Ya bir mega kutuya şey kalmış, bir gramak kalmış arkadaşlar. Görev kasmamız lazım lan.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Fark ettiniz mi? Em, em self çekelim dedi. Yani self çek.
They say she must be wrapped up in herself.
Bakın self dedi. Yani self dediğini biliyorum. Gelsene lan. Geber. Şapşak.
Hop hop. Ya bunları kırmak yarım saat sürüyor ya. Lan gelme. Gelirsen sen ölürsün. Lan bu bot mu? Lan sıksana. Öleceğim ya. Ulan geliyor. Aa! Gebersene. Lan gerizekalı. Oha çaldı lan. Oha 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 lan. Abi yemin ediyorum bunlar manyak. Abi ölmemem lazım. Yarım saattir canımı doldurmadım ha. Ne oldu lan? Noobsun sen. Git al. Lan bu bot mu? Onun avradını öldü lan. Adam öldü yemin ha. Adam yeminle ölüyor. Geber. Yep boy. Lan. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı ses geliyor.
Look at me. Not from that angle.
Hadi bul bul. Boş yapma, bul onu.
Gotta get rid of that.
Lan bunlar bot mu? Oha. Ulan. E bittin ki, bittin ki. Şöyle bir noobsun hareketi yapalım. Benim adam da noob bu arada. Evet bir tane şey şunu alalım be. Ya abi ya. iki gündür karakter çıkmıyor. Abi şu Nita'na, Nita'ya versem. Tamam Nita'ya bir yıldız gücü çıkar abi. Nita'ya bir yıldız gücü çıkar ben söyleyeyim. Ya arkadaşlar bu arada Power Play'in ben kaldırılmasına üzüldüm be. Cidden bak üzüldüm ben Power Play'in kaldırmasına. Üzüldüm be. <laughs>
Only here for the trophy.
Lan bu ne lan? Arkadaşlar çoğu zaman buna girmeyeceksiniz ama ben gene kırıyorum. Ve geberiyorum burada. Kabarıyorum. Kabardım. Lan sen nasıl girdin buraya? Yeşile gittim ha. Ana. Bu ne lan? Lan adamların üste kadar geldim lan çüş.
They say she's too wrapped up in herself.
Ben sizin oynayacağınız oyunun içine tüküreyim. Ya abi bunlar defansta bekliyor. Lan dur. Lan lan. Lan burada kaldım. Abi bunlar nasıl ölmüyor anlamadım ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Lan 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 lan. Ne oluyor? Anam! Kaç! Kaç amca bir salsan beni. Tamam salma salma salmasan da olur. Lan beni niye bıraktın?
Allah Ekber. Search görüşürüz kardeşim. Ben geri gidiyorum arkadaşlar. Ana şey buradaymış lan onun. Selamun aleyküm. Bak buraya biri gelecek. Aa, tam geceydim. Abi ben bu ulti attım buraya. Oha. Hop gelemez ki, gelemez ki. Tamam ben kaçıyorum. Hop geberin ki. Kaçtım ki. Hihi. Lan ölmüyor mu? Öldü. Biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz. Kaybediyoruz. Tamam kay kazanıyoruz. Kaybediyoruz. Lan ne oluyor? Ve sizin oynayacağınız oyunun içine tüküreyim ya. Noob gibi harita arkadaş.
Here for the trophy.
Evet arkadaşlar, bu da son maçımız olsun be. Allah.
She's too
Allah ekber.
here for the trophy.
Selamun aleyküm. Sen git kanka. Oha. Geronimo. Abi bu harita güzelmiş lan. Hadi lan alırsın onları. Abi, Byron büyük ihtimal burada. Tamam şimdi tek kalım. Biraz kötü oldu arkadaşlar. Oraya nasıl gitti?
Get rid of that smell.
Ha o da gidiyor lan. Selamun aleyküm. Tam mermileri yok, şanslıyız. Kardeşim hadi. Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi be.
I'm only here for the trophies.
Tabii sinirimden gülümsüyorum. Ha Byron. Aga be keşke Byron çıksa. Çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar onlar bir tur daha gidecek. Selamun aleyküm. Gitti lan. Aa, onda geliyor. Geliyor. Coşku geliyor, coşku.
Hayır! Hayır alın alın onları. Hayır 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 ya. Aga oha. Oha. Sprout duvarın içine girdi hafiften. Arkadaşlar. Sprout hafiften içeri girdi. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun be. Herkese görüşürüz. İyi seyirler diledim. E, dilemedim ama herkese görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.